Herkese selam reisler. Race Driver Grid'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yepyeni bir yarıştayız. Cobra yarışındayız. Skyline'ımızı aldık ve pistte yerimizi aldık. Başladık yarışımıza. Biliyorsunuz oyundaki yarışlarda, turnuvalarda 3 etap var.
I am right behind you.
3 etapta 3 tane de roundumuz oluyor. Bu birinci roundumuz. Hızlı bir şekilde birinci olmamız ve puan toplamamız lazım. Başka bir tur daha olacak mı? Yani 3 round'dan oluşacak mı onu bilmiyorum ben de. Genellikle değişiyor. Bazı yarışlarda bir tur dönüyorsun. Bazen bazı yarışlarda 3'er tur birden dönüyorsun. Lap olarak dönüyorsun. Onu göreceğiz birazdan. Ne oluyor orada? Bir dakika kral. Seni sevmedim ama birazcık pislik de yaptın. Tamam, devam edebilirim. Bu pisliğimi yaptığıma göre bu pis yanımızı da gösterdik rakibimize.
You've just slipped into fourth place.
Bizim set nerelerde bilmiyorum. Biliyorsunuz bizim takımın seti var buralarda. Takımdan. Onu göremiyorum. O neredeyse ortalarda görünmüyor. Amerikalı önde. Dikkat etmem gereken kişi oydu.
You're looking at a 2-second gap for third place.
Ona dikkat etmem gerektiğini söylediler. Biri manyak bir kaza yaptı orada. Bunu da hemen yetiştireceğim. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok farklı oyunlar da gelecek kanala. Bu yarış oyununu bitirmeye çalışıyorum. Odaklandım tamamen. Yakın zamanda Half-Life'ın da Chapter 1'ı ve Chapter 2'u da yıl içerisinde inşallah bitecek. Eğer bitmezse de gelecek yıl içerisinde maratonu sonlandıracağımızı söyleyebilirim. Bu Amerikalıyla yarışırken ya oğlum ya ben buralarda bunu yapmayayım ya. Bu lanet olsun şeylere ben dalmasam harika olacak. Aman abi. Oralarda çok hızlı gittim. Orada ben dönemedim. Bak bak. Önde gidiyor Amerikalı. Ben bunu geçersem dolar düşüşe geçer mi? Onu bilmiyorum bak. Deneyeceğim.
Your car got a little banged up, but it's nothing serious.
Düşer mi? Bir işe yaramayacak ama benim burada bu Amerikalı Brad Pitt'i geçmem bir işe yaramaz ama bir deneyelim. Bir nabız yoklayalım. Olabilir. Her şey olabilir. Geldim, arkandayım. Ensendeyim. İkinci lap dönüyor şu anda. Tur dönüyor. İkinci ayağını oynuyoruz şu anda yarışın. Ensesindeyiz. Herhangi bir hatasında. Ya hayır orada ya abi ya hayır ya. Ya ben bunu kabul etmiyorum ama. Ne yapıyorsun kral? Jimmy Mayer da benim peşimde bu arada. O da benim takipçim, yakın takipçim olmuş. O da bana dikkat etmeye çalışıyor. Ya dikkat etmek derken bundan mı bahsediyorlar emin değilim. Hep beni ayağımı kaydırmaya çalışıyor. İşte pislik yapmaya çalışıyor. Bizim dediğimiz, bizim tabir. Biraz önce benim yaptığım.
You're on your last lap.
Bir oyuncuyu aldım, yarışçıyı aldım, götürdüm ya. O da onun benzerini yapıp beni bu yarıştan koparmaya çalışacak. Bu arada çok manyak geldim, Brad Pitt'e yetiştim. Abi ya, ya hayır ya. Ya ama bunu da iki kez yapmazsın be. Gerçekten bunu iki kez yapmazsın. Aynı hatayı aynı manyak yerde aynı şeyi bir daha yapmazsın. Dur dön.
Dönüşler var. Ben yavaşlayacağım. Onlar benim için çok sıkıntılı yerler. Yapacağım bir hata beni gafil avlayacak. Bu Brad Petty'ye de yarışı kazandıracak. Geçemedim halen, onun farkındayım. Bir yerlerde yakalayacağım onu. Arabam da sağa sola çekmeye başladı. Hatta sola doğru mınayı çekmeye başladı. Dümdüz bir yol. Bak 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 bak. Ben bir şey yapmıyorum. Oraya doğru ben kırmıyorum aslında. Direksiyonuma cebelleşiyorum. Hocam bak. Manyak bir yol var orada. Orada ben dikkat edersem yakalayabilirim. Yine aynı yer. Merhaba abi. Aynı yerde yine aynı hata. Beni bitirecekler. Bak bak bak, yaptığım hatalara gel. Ne yapıyorum ben? Nabız düştü bayağı orada. Ben de işler koptu. Pes etmeyeceğim. Orada birinin parçası var bu arada. Oğlum. Sağ sol çekme ya. Hayır ya. Hayır. Üçüncü oldum. Bunu da bana yapmazsın be. Üçüncü olduk. Bakalım. Düzeltmeye çalışacağız. Elimizden geleni yaptık. Var mı bir round daha? Şu anda üçüncü sıradayız. Japon hemen bizden önce geldi geçti, bizi geçti. Allah belasını versin. Japon mu Güney Koreli mi artık o bayrağı artık edemiyorum ama bizi geçti. Amerikalı birinci bitirdi. Biz üçüncü bitirdik. Ona yetişemedik bile. Var mı bir roundumuz? Set ne yaptı bilmiyorum. Var bir roundumuz daha, tamam. Olabilir. Brad Pitt'e dikkat et diyor yine. Bu sefer farklı bir araç. Onlarda. Bizde Nissan Skyline. İki yürek döneceğiz bu sefer. Hadi bakalım, bu pisti biz severiz aslında. Brad Pitt'e intikam. Soğuk yenen yemektir aslan parçası. Geldim. Reis intikamı alacağım. Üçüncü bitirdim. Fena bir derece değil aslında. Orada aynı hatayı yapmasam 3 kez aynı yere gittim çarptım. Bunu yapmasaydım biz alırdık. Birader ne haber? Beni tanıyor musun? Beni tanı. Aklından çıkmayacak biriyim. İsmini kazı. Ben bu haritayı severim. Harita diyorum bu Allah. Yarış ortamını severim. Bir dakika. Konuşayım derken iyice batırıyordum. Şöyle bir dönüşümü alacağım. Drift mi istiyorsunuz? Öyle bir şeyler mi? Bir şeyler bir şeyler. Bizde onlardan da var. Yaparız. Evet Allah. Elimizden geliyor. Allah'ım. Ben niye habire bir yere girme meraklısıyım? Yani habire bir zımbırtıya, duvara kafa atıyorum ben. Duvar mıdır? Artık o her neyse yönlenme defalarına ben çarpıp duruyorum. Niye? Bu arada yine bizi alt eden 3. sırada bitirmemizi sağlayan bu Japon mu Güney Koreli mi artık hangi bayraksa o arkadaşın kankaları bizi yakaladı. Kapışıyoruz şu an onunla. Dikkat etmem gereken kişi aslında birazcık o. Bu elemanlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Dümdüz yol abi. Dönüşlerde benim dikkatli olmam lazım. Sadece 2 tur yarışacağız burada. Aman abi. Git sen git git git. Git abi yoluna git yoluna. Ben yokum. Yokmuş gibi yaşa. Yo, aynen öyle. Ben yokmuş gibi yaşayacağım reis.
İkinci turu aldım. Aman abi, ekrana bakayım derken abuk sabuk bir fail yapacaktım biraz önce. Sıkıntı yok. Döndüm. Dönüşümü aldım. Sıkıntı yok. Ben de buralarda artistlik yapmayacağız. Artistliğe gerek yok. Kendimizi bilelim biz. Yarışımıza odaklanalım. Yolumuza bakalım. Kazanacağız zaten her türlü. Bu aşama bizden sorulur. Bu parkurda, bu pistte biz daha önce yarıştık hatırlarsınız. Önceki bölümlerde bolca burada yarıştığımız anlarımız oldu. Burada bayağı bir hata da yaptık. Biz burada piştik hocam. Yani gidip de oraya tekrar bak aynı yerde bu sefer de buraya çarptık. Yani tekerler bu şekilde de hasar alıyor. Normal olarak. Dönüşler biraz bizim asabımızı bozacak bir gidişte. Arkamdan gelen giden var mı onu da bilmiyorum. Bir dönüşüm daha var, onu da aldım, tamam. Buradan sonrası dümdüz mü? Evet, dümdüz. Bastım. Arkamdan Dave geliyor sanıyorum ki. Gelsin. Geleceği varsa göreceği de var. Hemen driftimi yaptım. Bu arada ben ne yapıyorum? Dave. Dave ne yaptın kral? Gitsene abi. Niye gitmiyorsun abi? Reis eyvallah. Eyvallah reis. Bana bir iyilik yaptın. Benden değil aslında bu adam. Ama iyilik yaptı bana. Beni geçmeyerek bekledi. Yanımda bekledi. Bunu ne yapıyor mu dedi. Bilmiyorum, bir şeyler için bekledi. Yaptığı en büyük hata da o oldu. Aslında yarışı kazanabilirdi. Çünkü yarışın bitimine çok az bir mesafedeydik. Kazandık reisler. Bu aşamayı da biz kazandık. Şu an puan tabelasında birinci sıradayız ama 20 puan getirebildik biz. Nissan Skyline'ımızda bir yarışı kazandık. Diğer yarışı 3. bitirmiştik. Şu anda 36 puanımız var. Yani totalde 56 puanımız oldu. Eyvallah. Bir son yarışımız daha var. Oradan da 20 puan toplayabilirsek eğer, birinci bitirebilirsek bir şeyi başaramamışım. Ben mi? Oğlum ben sen Seth Brown'u ben nasıl yöneteyim?
You were so close to winning the ARL National Badge.
Ben kendimi yönetiyorum yani.
Let's stay in the U.S.
Yarış lisansında bir şeyler başarmışız.
A quarter million.
Eyvallah. Oradan paralar paralar gelsinler.
Well done.
Araç almak için vesaire yarayacaktır muhtemelen. Gönder gelsin reis. O hoşuma gider. Hoşumuza gider. Son bir tur daha var mıdır?
Don't you think we should start signing new sponsors who bring in more money?
Yok. İki tur. İki rounddan oluşuyormuş. İki roundu da biz başarıyla yaptık. Pekala. Ne oldu şimdi? Burada biz bunu oynadık reisler. Cobra Pro Tinet. Bunu oynadık. Bir sonraki yarışı da bir sonraki bölümde yapalım. Bunu hemen yetiştirmem gerekiyor. Race Driver Grid devam edecek. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Ben birazdan Half-Life'ın yeni bölümünü çekmeye gidiyorum. Görüşmek üzere.